Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte The Strongest Battlegrounds'ta nasıl Twisted, yani şu beceremezsem gülmeyiniz çünkü ben de daha yeni öğreniyorum neredeyse. Şuna yapılır, bunu öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar, ilk önce yapacağınız şey şu. Focus Dummy'ye 3 yumruktan sonra 4'ü atmadan önce hafif geriye çekileceksiniz. Ve vururken bakın şu an göstermiyor. Şu bölgeye değil. Şu omuzlara doğru, yani şuraya. Ben de beceremeyebilirim da. Böyle vuracaksınız. Yani dummy tamamen dummy'nin omzuna gelecek ki yana gitsin. Çünkü eğer ki dümdüz vurursanız dummy şöyle gidiyor. Aa, olmadı ya. Aa, nedense arkadaşlar benim shift lock'umda bir problem vardı da. Anlamadım. Bir şeye vurduktan sonra böyle açılıyor. Zor da o yüzden. Yani böyle vurursanız çünkü adama yetişmeniz daha zor olabiliyor. Çok fazla şanslı olmanız gerekiyor. Bu yüzden dummy'ye genellikle şöyle vurmanız gerek. Omzuna. Omzuna vurduğunuz zaman dummy genellikle yana doğru gidecektir. Bu da size ardından benim kendi tavsiyem olarak ondan sonra yapılabilecek diye önerdiğim şey ise şu. Göstereyim ama bilginize dummy'de diyerken bilirsiniz şu tekniği. Şurada tıklayıp şöyle şöyle side dash atmak mesela bu dummy'de olmaz. Bu yüzden bunu çalışacaksanız normal sunucularda çalışmanızı veya VIP'de bir arkadaş tarafınızdan yardım almanızı öneririm. Eminim sizden benden daha iyi arkadaşlarınız da vardır. Da yani şu an yan hesapımdayım. O yüzden bu arada biraz kilim az. Kendi hesabımda da kasıyorum. Bakın mesela. Olmuyor bu. Ha, arkadaşlar bir de hem Twisted öğreteceğim dedim de ayrıca bilginize Twisted'ı şöyle de yapabilirsiniz. Dummy bir ölsün de. Ay, yanlış yaptım ya zaten. Tamam, o dummy ölsün. Ben de deneyeceğim de. İlk kez deniyorum desem yeri neredeyse. Evet. Doğru hatırlıyormuşum. Bu dummy'de olmuyor mesela arkadaşlar. Ha bak, ama şunu yapabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz ya da şunu. Twisted çok çeşitli bir şey. Yani böyle sadece tek bir şey yapmak da olmuyor. Twisted'da hem çalışma hem de becerebilme gelmesi lazım. Yoksa yapılmaz. Evet, video bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Hepinize görüşürüz.